Yürüyen merdiven kalabalığı başlıyor.
Evet canlar, bugün yürüyen merdivenlerdeki insanların sayısını arttırıp karşıya geçireceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak, oyun çok basit dostum, tamam mı? Mantığı anlayacaksın. 4x'i kaçırmak istemiyorum. Ay biraz 4x'te geçti. 3x. Hop biraz da 3x'te geçti.
Hop. Bölünme.
Böyle böyle aynen arabaların çarpmasına izin vermeden 4x'te geçirdik.
Şimdi.
Gördün mü yaz, yürüyen merdiven bayağı bir genişledi.
Oo. Bu merdiven yıkılırsa ne olur?
3x'te hop. Biraz 3x'te geçti dostum. 4x'te geçireceğiz de araba geliyor.
Hayır, az daha çarptırıyordun ha.
Güzel. Gemilere mi bindireceğiz bu insanları?
Aa, suya mı düştüler?
Hop. Hayır. Bir kısmı düştü.
<gasps>
Bir kısmı düştü. <laughs> Şimdi mesela ne kadar insan geçirirsen o kadar fazla puan alıyorsun.
Tüh.
Oyunun mantığı tamamen bu. Şu an ikinci bölümdeyiz.
Çok iyi. 4.
4x'te ay birazını geçirecektim.
Kaçır.
Hayır 3x. Değil mi? 3x de güzel. Biraz 3x'te geçsin.
Tamam.
Güzel dostum. Yine 3x. 3x ve 4x güzel bence.
Daha geniş bir kitle geldi.
Tamam mı? Aynen.
Evet.
Şu an 2x'lerle geçirmek istemiyorum.
Ah, bir tane canı aşağıya
Dışarıda kalmış.
Dışarıda kaldı, aşağıda.
Yapacak bir şey yok, o insana geçmiş olsun diyoruz ve 4x'te geçiriyoruz hepsini.
Aa, ne kadar çok.
Şu an bak gemilere bindirebiliriz. O zaman hepsini aynı anda göndermeyin. Bak mesela bekleyin, biraz bu gemiyle gitsin.
Aynen.
Birazını da diğer gemiyle gönderelim. Tüm puanları alalım.
Aynen, bence de böylesi çok daha iyi.
Şu an bence mükemmel geçirdik. Kaç? 100 bininci olduk.
Çok iyi.
Bu kadar iyi oynamamıza <laughs> rağmen 100 bininciyiz.
Olsun. Kimler kimler oynuyor demek ki.
Çok fazla kişi oynuyormuş sanırım. 2x'te birazını geçirdim dostum. Çünkü 4x varmış.
4x geliyor. Keşke bekleseydin.
4x'te de birazını geçirdik. Yapacak bir şey yok dostum bak. 4x mi gelecek? 4x'te geçirelim bence birazını.
Evet.
Hop. Şu an daha mantıklı. Bir sürü insan yaptık Yaz bak.
Evet.
Hop birazını attık.
Ama öbüründe daha çoktu sanki.
Bence de yapacak bir şey yok. Biriktirdiğimiz zaman paraları ne yapıyoruz? Merak ediyorum, biraz da dışarı düştü.
Ya o daha gelmeden atman lazım.
Hayır aynen bence de bak.
Düşerken çok yavaş gidiyor.
Mesela şu an attığım zaman tam yakalıyorlar.
Heh, ucuna geliyor, evet.
Ya onu dengelememiz gerekiyor. Yaz parayla ne yapabiliyoruz acaba? Parayla ne yaptığımızı da görmek istiyorum.
Evet, o kadar para biriktiriyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Aa, arabaları falan açabiliyormuşuz. İnsanlarımızı değiştirebiliyormuşuz. Bence birazcık daha para biriktirip öyle değiştirelim. Şu an 700 paramız var.
Tamam.
4x'te geçirmemiz gerekiyor.
Ay, 4x'i kaçırdık. Kocaman bir 4x vardı. Ah, geliyor.
Şu an güzel.
Geliyor, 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 geliyor.
Hepsini. Güzel.
Araba, araba.
Biraz geçti. Biraz geçti. 3x de güzel. 3x de güzel. Geçir dostum.
Tamam, siz de öyle gidin bari.
Yani şu an 4x bekleyeceğim. Çok güzel 4x geldi dostum. Hepsini geçirdik.
Geliyor. Oo.
Bayağı taştılar.
Şimdi bas.
Şu an ama biraz gitti dostum, erken basmışız.
Hayır, hayır, hayır.
Hepsini bir gemide bindirip gönderdik en azından.
Ah.
Şu an 1000 yaptıysak en azından yapacak bir şey yok. Hop, arabayı seçelim önce. Hangisini alalım? Hadi sen seç. Bunu mu? İtfaiyecileri mi? Yoksa ambulans mı?
ambulans.
Ha, bunu aldık artık. Bir sonraki seferde <laughs> aynen tıkladım artık.
Artık çok geç. <laughs>
Bak artık ambulanslar falan geçiyor. Artık ambulanslar falan geçiyor.
3x geliyor sen.
3x geçiyor. Bir dakika dostum. Polis arabaları falan geçiyor. İnsanların tipini de değişti. 3x'te göndermeyelim bence. Ne diyorsun? 3x bence yok.
Ama hep 3x geliyor. 4x yok mu?
Birazını gönderdim.
Hayır.
Hayır. Araba çarpıyordu. 4x'te de birazını göndereceğim.
Koş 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 koş.
Hop. 4x'te de gönder. Ha, 4x.
Kaçırma.
3x'te göndermeyeyim. Arkadan 4x geliyor yaz.
Ambulans bir dur. Ambulans bir dur.
<laughs> Bence de ambulans çekilin dostum.
<laughs> Geliyor.
4x, 4x, 4x.
Geliyor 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 geliyor.
Hop.
Tamam, çok iyi.
Birçoğunu da 4x'te gönderdik. Hop, birazını atalım.
Oo.
Birazını atalım.
Evet.
Acele etmemize gerek yok.
Şimdi
Birazını daha gönderelim. Acele etmeyelim.
aynen son anda yerleşiyorlar.
Diğer gelen tekniğe diğerini de göndereceğiz. Hop.
Araba gelmiyor.
Şu an bonus bölüm.
Aa, bu bonus bölüm.
Şimdiye kadar güzel dostum. Bak bonus bölümde 4x'e geçirmemiz lazım hepsini. Güzel bak bonus.
Woohoo!
Ya yine 4x. Niye gittiler? Bazıları kendi gitti. 4x. Güzel dostum.
Niye bırakıp bırakıp gidiyorsunuz bizi ya?
Bilmiyorum. Şu an 3x'te de birazını gönderdim. 4x bekleyeceğim. Ya 4x'ten önce göndermek istemiyorum. 4x.
Tamam, geliyor.
Şu an bonus bölüme baksana ya.
Evet.
Yine 4x. Ay bilgisayar falan kastı.
Kastı. Çok fena.
İnşallah oyun kapanmaz. İnşallah oyun kapanmaz. Çok fazla oldular.
İnşallah çok fazla oldular.
Bunu nasıl bindireceğiz?
Hop.
Hop birazını bindirdik.
Tamam, düşmeyin, biri yukarıda tam.
Güzel.
Hayır, düşecekler.
Biraz erken gönderdik. Biraz erken gönderdik. Bir kısmı gitti dostum. Bonus bölümden.
Çok mu geldi? Çok mu geldi adam sana?
Çok insan geldi. Çok insan geldi bak. Birazını daha gönder. Şu bölümde herhalde 1000'i tamamlayıp insanımızın tipini de değiştiririz diye düşünüyorum. Aynen bak ya.
<laughs> Çok iyi.
Tipini değiştirdik. Şu ana kadar bayağı güzel. Tipini değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz.
Evet, hadi değiştirelim.
Ya kız mı yapalım? Ya da biraz daha biriktirelim mi?
Kış, kış, kış.
Kız mı yapalım? Tam hepsini kız yaptık. Ha karışık.
Aa, karışık. Aynen. Karışık oldular.
Güzel. Şu an karışık 4x bekliyorum dostum. Bir dakika 4x gelsin. Birazını 3x ile.
3x.
Birazını daha 3x ile. 4x gelirse daha iyi dostum. 4x geldiği zaman daha iyi.
Ya ama hadi gel dostum.
Her 4x gelmiyor.
Ha, geldi. Çok iyi. Çok iyi ama ambulans da geliyor.
Az daha çarpacaktı. Aa 4x.
Koşun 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 koş.
Bayağı bir kalabalık oldu. Biraz sonra yollar da hızlanacak gibi diye düşünüyorum.
Evet.
Emin değilim ama emin değilim.
Öyle mi?
Şu an görmek istiyorum devamlı.
Bakalım neler gelecek.
4x.
Ya ama çekilir misiniz bir önümüzden ya?
Biraz 4x'te gidebildi. Şu 4x'i alacağım hep birlikte. Yaz bayağı bir kalabalık oldu
Hop, evet.
Kapı kapanma şimdi Allah bilecek Allah.
dostum. <laughs> İnşallah kapanmaz.
Ay.
<laughs> Çok kalabalık olduğu zaman bilgisayar da kasıyor dost.
Ay. Yavaş. Ya attın 5 kişiyi aşağıya.
Ay biraz gitti. Yapacak bir şey yok. Biraz daha aşağı gitti.
Neyse olsun.
Şu an 1000 para biriktirip yine böyle farklı araçlar alalım diyorum. Ne dersin Yaz? Bence de Yaz sevdi. 4x. Hepsini göndereceğim. Hop. Hepsini gönderdim.
100 kişi oldular.
4x geliyor. Hop. Hepsini gönderdik. Arada bazıları gidemiyor.
Hop. 200.
Hayır. Gemiye ulaşmamız için karşı tarafta düşmanlar var artık. Ya düşmanları ne yapacağız?
Eyvah.
Birazını gönderelim şöyle.
Saldırın. Hepsi gitmesi gerekiyormuş.
Kim yenecek acaba? Düşman mı onlar? Fight. Savaş dediğine göre düşmanlar.
Savaşın. Allah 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 Allah.
Az insan olsaydı yenilecektik demek. O yüzden daha fazla insan geçirmemiz daha önemli dostum. Güzel.
Hadi gel. Hadi 4x bekliyoruz. Hadi.
4x. Bence de 4x olmadan geçirmeyelim yalnız. 4x görünce söyle.
Daddy.
4x.
Hayır, geçiremedim.
Kaçırdın ya.
Arabalar vardı. Çok araba geçiyor işte dostum. 4x olması lazım. A, 4x çok güzel. Tüm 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 tüm. Güzel. Tüm hepsini geçirdik.
Ya baştakiler biraz az gitti ama neyse.
Şu an gönderdiğim zaman mesela gidiyor bak. Güzel.
Şimdi.
Bazılar arkada kalanlar gidemedi değil mi?
Evet onlar biraz kalıyor.
Hop, birazını bindirdik dostum.
Neyse ferah ferah binsinler.
Şimdi bence de rahat rahat binin dostum.
Herkesin tıkış tıkış.
Sürekli tekne geçiyor.
Aynen hepiniz gidersiniz. Hepiniz gidersiniz.
Şu an güzel bir para yaptık bile dostum.
Evet.
Geliyor. 3x, 3, 4x.
Geliyor geliyor.
Hayır. Hayır, çok araç geçiyor. Ben sana söylemiştim.
Geçerdin aslında.
Ha, çok araç geliyor.
Geçerdin aslında.
Şimdi birazını gönderdim. Ay, çok az denk geldi.
Ay, hayır.
Ayarlayamadım.
Aynen hediye paketi aldı. Al.
Hiç denk gelmedi dostum.
Aynen hiç denk gelmedi.
4x, şu 4x güzel. Eğer bunu da geçirirsek birçoğunu bak rahatladı şu an. Bu olmasaydı çok az para alacaktık.
Ama yine çok az para alacağız.
Bence hepsi binebilir buna ya. Hiç beklemeyelim. Hepsini bindirelim dostum. Bak tek seferde hepsini bindirdik.
Hediye paketini kim aldı? Lütfen açar mısınız?
<laughs> İçinden ne çıkacak?
Merak ediyorum içinde düş. No thanks.
Şimdiye kadar güzel gittik. 4x'ten birazını geçirdim. Acele etmeyeceğim. Acele etmeyeceğim. 3x de güzel görünüyor ama 4x geldi.
Arkadan geliyor.
Hepsini.
Evet çok iyi.
Şu mükemmel oldu dostum. Bir 4x'te bayağı bir geçirdik. Bu çok güzel oldu. Bir 4x daha.
Dolun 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 dolun. Aa, arabaya araba çarptı.
Aa, bazılarına araba çarptı. <laughs> Tamam, en azından bunları bindirirsek bu güzel yeni arabalar alabiliriz diye düşünüyorum.
Hayır.
Evet.
<laughs> Güzel dostum, kurtardık.
Evet.
Ama yürüyen merdivende niye bu kadar insan var bilmiyorum.
Harikasın. Aynen yürümeye eriniyorlar galiba.
Olabilir. Bak yeni arabalı 1500'lük alalım mı ya?
Bu.
Yarış arabaları. Ay bunlar hızlı gelir ama ya. Kötü mü yaptık acaba? Yarış arabaları hızlı gider.
Ah, ah.
Bakalım. Bakalım.
Bakalım.
Gece yapılıyor.
4x'te geçemiyor. Şu an yarış arabaları gelmedi.
4x'te geçemiyoruz resmen ya.
Bak şunlar sanırım. Yeni aldığımız arabalar bunlar sanırım. Bu bayağı bir iyi oldu dostum.
Geçiyoruz.
3x'te de kalanları gönderdik beklememek için. Ay 3 şerit.
Hayır boşa gitti çoğu.
Ama bayağı bir 4x'te gitti dostum. Bayağı bir 4x'te gitti. Yapacak bir şey yok. Birazını buna bindirelim. Geriye kalanların hepsini de buna bindirelim.
Hadi gidin bakalım.
Mükemmeliz. Aa, son anda. <laughs>
Evet düşüyordu yoksa.
Şu an insan tipini de değiştirmek istiyorum. 1000 para yapabiliriz sanki birazdan. Bu çok güzel oldu.
Oo şimdi yapacağız.
Bence acele etmeyelim. 4x'i bekleyelim. Bonus leveldeyiz sonuçta.
Bence de bakalım ne çıkacak.
Şu an 4x geldi.
Aa varmış zaten. 3x'le gönderdin çoğunu.
Boşuna 3x'te göndermişiz. 4x'i bekleyelim ve bilgisayar kasabilir ama dostum.
Ay evet ya.
Gelmiyor 4x derken gönderdik.
Geliyor geliyor.
Bekleyeceğim. Acele etmeyeceğim. Şimdi kalanları da 4x'te göndereceğim.
Geliyor.
Mükemmeliz dostum. Aa!
Oh.
Aa, bilgisayar kasacak. Ne oluyor?
Oh, oh, oh.
Hayır, lütfen oyun kapanmasın. Lütfen oyun kapanmasın.
Bonus bölümde böyle oluyor. Bu kadar çok insan olursa.
Lütfen oyun kapanmasın. Bunların hepsini nasıl bindireceğim?
Oo.
<laughs> Hayır.
Kafa. Hayır.
Birçoğu boşa gidiyor.
Şimdi.
Tamam dur dur.
Gemiler full, görüyor musun? Tıklım tıklım gemiler.
Dur dur dur.
Hayır. Ama ayarlayamıyoruz, bilgisayar kastı.
Boşa gidiyor.
Hayır.
Gitti boşa gitti ya.
Neyse onlar yüzmeyi biliyorsa biraz yüzerler diye düşünüyorum.
<laughs> Bir
Bonus bölümde güzel bir para kazandık ama bak 1000 para kazandık, gidip yeni insanlar açabiliriz. Yaz bakalım yeni insanlar açabiliyor muyuz? Şuradan güzel. Ha 1500'lük bu kızı açayım mı?
Ay.
Evet.
yes. <laughs>
<laughs> Beyazlı kızı da açtık artık karışık. Yapacak bir şey yok.
Karışık olduk yani.
Son kez buraya da bakmak istiyorum. Bir de eksilere bakalım.
Dur dur dur.
İnsanlar azalıyor. Eksilerden geçireceğim şimdi tamamen.
Değişik bir düşünce tarzı.
Bölü 3. Bölü 3 eksiler derken bölülerden dostum. Az insan olduğu için birazını da suya gönderdik. Siz de suya gidin.
Evet.
<laughs> Suya gittiği zaman hiç puan alamıyoruz.
Heh. Harika bir puan aldık.
Canlar beğendiyseniz bu tarz oyunları sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile kanalına abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.